Aksaray Mahallesi sakinleri deprem sonrası artan hırsızlık olaylarından dert yandı. Can ve mal güvenliğimiz kalmadı diyen mahalle sakinleri yetkililere seslendi.
Elazığ'da Aksaray Mahallesi sakinleri deprem sonrası artan hırsızlık olaylarından bıkmış durumda. Aksaray Mahallesi Mercan Sokak sakinleri hırsızlık olayları nedeniyle toplanarak açıklama yaptı.
Amcamın, Selahattin amcamın, şu Selahattin amcamın evine girdiler. En az iki yüz milyon liralık malzemesi götürdüler. En az iki yüz milyon. Halısı, kilimi, şuyu bu. Üç defa. Şu Sadık abinin evine girdiler. Üç defa. Daha dün, evvelsi gün adamın girdi kazanlı tenceresi neyi varsa alıp götürdüler.
Birinci ayın on beşinde benim burada üç sefer evim soyuldu. yüz elli iki yüz milyara yakın benim e, eşyam gitti. Çok mağduruz. Yani bunun için gerekenin yapılması resmi konularda saygılarımı sunarım.
İddiaya göre hurda ve kağıt toplayıcıları son yıllarda önce araçlarıyla mahalleyi kolaçan ediyor, daha sonra fırsatını bulduğunda gözüne kestirdikleri malzemeleri tekrar mahalleye dönüp çalıyor.
Bir ahlaka rastlanmadı. Fakat depremin ardından hurdacıyım, kağıt toplayıcıyım, şuyum, buyum diyen insanlar günde üç dört defa pikaplarıyla, minibüsleriyle buradan geçiyor. Demir eskisi, bakır eskisi alırım diyor. Mahalleyi kolaçan ediyor. Girebileceği yeri tespit ediyor. Sonra girip gecenin geç vaktinde mahalleyi soyup gidiyorum. Bu mahallede açılmadık ev, girilmedik bahçe kalmadı. E peki burada kamera yok. Burada güvenlik yok. Burada bir şey yok. Benim ne can güvenliğim var, ne mal güvenliğim var.
Elazığ Valiliği'nin geçtiğimiz gün hurda ve kağıt toplayıcıları için getirdiği düzenlemenin yerinde bir karar olduğunu söyleyen mahalle sakinleri, bu mağduriyetin kolaylıkla üzerinde durulduğu takdirde çözülebileceğini dile getiriyor.
Sayın Vali biz bir genelge yayınladı. Yayınlamış, yayınlamış olduğu genelge gayet güzel. Kararlar çok güzel. Uygulanabilirse çok güzel. Ama bunu uygulayabilecek eleman lazım.
Zaten Elazığ'da toplasan beş altı tane parmakla sayılacak kadar şey var. Nedir adı? Ee, hurdacı var. Bunları satın alan yani. E bu adam illaki götürdü bunlardan birine sattı yani. Emniyet güçlü bugün Türkiye'de yani. İstese her şeyi çözebilecek güçte yani. Niye böyle niye böyle yani bir mağduriyet yaşıyoruz? Niye bir böyle boşluk var? Halen daha bunu da anlamış değiliz abi.
Vatandaşlar hurda ve kağıt toplamak amaçlı gelenlerin yüzlerini kapattığını ve kış aylarında bile aşırı soğuklarda hurda toplama bahanesiyle mahallede dolaştıklarını dile getiriyor.
Şimdi adamlar zaten tanınmamak için olduğu gibi gözlerini komple sadece gözler gözüküyor. Bu şekilde çöp topluyorlar. Mesela karton marton topluyorlar. E, karton yanında tencere mesela e, adamın tenceresi gitmiş. Şimdi bu adam bu tencereyi alıp gittiği zaman polis bile yakaladığı zaman zaten bir şey diyemeyecek. Adam çöpten aldım diyecek yani bunu.
Adamlar gece saat bir, iki, iki gibi böyle kışın dolaşıyorlar bir de yani. O soğukta biz evimizde oturamıyoruz. Adamlar çöp topluyor yani. Akıl işi değil yani. Mantıklı gelmiyor bir sefer bu.